Çocuklar bakın Yusuf Şimşek McQueen'e binmiş gidiyor. Aa ama Yusuf bunun bunun tekerleri çok kirliydi. Evin içinde sürmüyorduk bunu.
Aa, ne kadar güzel bir araban var Yusuf.
Yusuf. Ay Enes, senden bir şey isteyebilir miyim?
Çok beğendim. Ne?
Siler misin ter ayaklarını?
Aa, benim elimde tam da bez vardı. Sileyim bari şunları.
<laughs> Sil, sil tekerlerini.
Sileyim şöyle.
Güzelce sil. Yusuf sakın çalıştırma bak abin silerken, tamam mı? Sakın. Hayır hayır hayır. Sıkıştı.
Evet.
Yusuf ne yaptın anneciğim?
Evet.
Çalıştırma demiştim sana.
Çalıştırma sakın Yusuf.
Olamaz. Çıkar elini, çıkar çıkar teyzeciğim.
Oh.
<gasps> Ne olmuş?
Aa.
Anneciğim niye gülüyorsun? Enes abinin parmakları şişmiş.
Ellerim çok fena şişmiş. Evet, çok kötü olmuş.
Eyvah Yusuf çabuk merhem getir anneciğim, koş merhem getir bir tane. Bakayım.
Aa, çok fena olmuş.
Ay Enes parmakların hepsi rengarenk şişmiş.
Evet, çok garip şişmiş. Ne, ne varsa bu tekerleklerde artık.
Evet ya. Evet şimdi Yusuf merhemi getirdi.
Evet.
Parmakların hepsine azar azar anneciğim.
Ay ay hazırım.
Çok çok değil, o çok oldu. Şimdi onu paylaştırın diğerlerine, diğer parmaklarına. Ver bana merhemi. Evet güzelce sürelim sürelim. Enes abinin parmakları çok şişmiş, insin.
Sürüyorum ben.
Çok kötü olmuş ya.
Evet.
Şuraya bakın.
Çok fena şişmiş. Şu kırmızıyı yapalım şöyle.
Heh, evet Enes.
Şöyle yeşile de sürelim.
Tamam birazdan bence artık iner onlar.
Evet, umarım iner.
Anneciğim ya. Ya neden sürdün arabayı? Biz sana sürme demedik mi?
Evet, biz sana sürme dedik. Niye sürüyorsun?
Aa, arabanın tam tekerleğini silerken sürdün.
Aa,
Bakar mısın? Bakayım Enes parmaklarına. Çok tatlı oldu bu parmaklar böyle ya.
çok garip olmuş. <laughs> Evet.
Bence böyle de kalabilir.
Hayır, olmaz.
Kalmasın mı?
Kalmasın. Normal parmakları.
İstemez misin? Değil mi biraz Enes parmakların?
Yani pek sanmıyorum, inmemiş biraz.
Aa, hiç merhem işe yaramadı.
Evet, merhem işe yaramamış.
Ne yapacağız ya?
Ne yapacağız? Bilemiyorum.
Bilmiyorum.
Çok fena şişti. Renk renk şişti ellerim.
Yusuf ne yapmamızı tavsiye edersin anneciğim? Bilmiyor musun?
Aa, evet, çok üzüldüm.
Yusuf da çok üzüldü. Ne yapsak acaba ya?
Ne yapsak?
Anne.
Ne yapsak?
Efendim anneciğim.
İlaç içsin.
İlaç mı içsin, şurup mu içsin? Musun Enes?
Elimi saracağım.
Aa, elini sarmaya karar verdi.
Evet.
Tamam biraz öyle sar, öyle beklesin biraz, belki kendi kendine iner.
Bakalım inecek mi?
Yusuf bak tekrar ezeceksin Enes abinin elini. Dikkatli ol. Tamam.
Bunu böyle kapat.
Şimdi biraz bekleyeceğiz öyle. Bence öyle artık o iyileşir gibi geliyor bana.
Evet, bence de iyileşir.
Birazdan açıp bakacağız.
Evet, bekleyin. Oy!
<laughs> Yusuf ne yapıyorsun ya? Elleri yetmedi şimdi ayağı mı şişecek yani çocuğun?
Evet, evet, ayaklarımı da ezecekti ya.
Hayır.
Hayır, hayır.
Hayır gitme oraya doğru. Ne durumdasın?
Ee, biraz zaman geçti aradan, bayağı zaman geçti. Açayım bir bakalım.
Aç bakalım bir ne oldu?
Baktım. Aa, düzelmiş.
Aa, Yusuf yaşasın Enes.
Oley, ellerim düzeldi benim.
Geçmiş olsun.
Oley, teşekkür ederim.
<laughs> Yusuf bir daha Enes abinin ellerine dikkat et, tamam mı anneciğim?
Evet. Evet, bir daha bak ezmeye çalışıyor yine.
Bak bak yine Yusuf yavaş yavaş. Yavaş yavaş git annem.
Beni ezmeye çalışma Yusuf, ezemezsin kendini.
Görüşürüz, bay bay.
Bay bay.